Teknoloji Bilgi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Samsung'dan saydam akıllı telefon çalışması var. Arkadaşlar böyle tam olarak. Böyle arkadaşlar. Telefon. Güney Koreli merkezli teknoloji devi Samsung ilginç patentler almaya devam ediyor. Firmanın bu sefer saydam akıllı telefon çalışması gündemde. Samsung'un birçok diğer üretici gibi geleceğe yönelik farklı patentler alıyor. Bunlar Let's Go Digital tarafından gösterilen son, de, son örneğinde ise karşımıza bir saydam akıllı telefon çıkarıyor. Biliyorsunuz geçtiğimiz ay Xiaomi saydam bir akıllı telefon duyurmasıyla büyük ses getirmişti. L G'nin bu konuda çalışmaları ve çalış, çalışar saydam televizyon örnekleri bulunuyor. Samsung ise bu akıllı telefon tarafından getirmek istiyor gibi görünüyor. Let's Go Digital'in hazırladığı harika üç boyutlu görseller saydam bir <clears throat> telefonun ne kadar etkileyici olabileceğini göz önünde sürüyor. Elbet ne kadar etkileyici olabileceğini göz önünde sürüyor. Elbette bu telefonun henüz gerçek olması beklenmiyor. Ancak firma iki bin yirmide bu konuda bir adım atılabiliyor deniliyor. Yani son olarak tekrar görsel bakacak olursak yani te-, Samsung yine bir yeni bir şey imza atacak gibi görünüyor arkadaşlar. Kim bilir ne zaman gelirse, ne zaman hallolur bilemeyiz arkadaşlar bunu. Daha çalışmalar sürüyormuş. Kanalıma abone ol-, abone olmayı unutmayın. Like ve beğeni, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.